Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta uçan adamımızı geliştirmeye devam edeceğiz. En son köylüye seviye atlatmak için buraya su yosunu tarlası yapmıştık arkadaşlar. Bugün ise muhteşem şekilde hepsini toplayıp ona seviye artırabiliriz. Bunları sürekli toplayıp arkadaşlar bunlarla su yosunu bloğu yapmamız gerekiyor. Şurada pişirmeye başlamıştık. Gördüğünüz gibi 25 tane olmuş bile arkadaşlar. Bunlarla şöyle bir blok yapmayı deneyelim. Evet, 4 taneye 9 tane. Evet, birazcık zor olabilir. Kaç tane istiyordu? 8 tane mi istiyordu? Aynen, ona bir bakalım şimdi. Kasap içinde birazcık et toplamamız gerekiyor. Koyun eti ve inek eti toplayacağız arkadaşlar. 9 taneye bir tane de zümrüt kazanacağız. Onun seviyesini artıracağız. Köylülerin seviyesini artıracağız ama aynı zamanda yeni bir yer ele geçirmeye de gidebiliriz. Şu inekleri bir besleyelim. Daha sonrasında arkadaşlar inekleri bir toplayalım tekrardan. Köylülerin seviyesine birazcık dikkat edelim. Hepsi artsın arkadaşlar ve yeni meslekler yapacağız. Şöyle hızlı bir şekilde şöyle bir artıralım bakalım. Evet, köylüleri de çoğaltırsak çok iyi olacak. Aynen, onlara yeni meslekleri verebileceğiz. Şimdi tavuk etine ihtiyacımız var mı artık? Aynen, şöyle bir verelim, hiç yoktan çoğalsınlar. Belki lazım olursa arkadaşlar onların hepsini toplayabiliriz. Evet, 12 tane kaldı, tamamdır. Hepsini verelim. Çok iyi, eksik olan kaldı mı? Şimdi ineklerin yanına bir kere girebilirsek şöyle. İnekleri de besleyelim hemen. Aynen, inekleri keseceğiz arkadaşlar. İnek etine ihtiyacımız var. Çok iyi. Hepsine verdik mi? Sadece arkadaşlar şunları da şöyle verelim hemen. Çok iyi büyüyorlar. Evet, inekleri de vermediğimiz kalmadı. Şimdi gelin bakalım büyük inekleri bir kesmeye başlayalım. Bunlarla ticaret yapabiliriz. İnek eti ve koyun eti lazım bize arkadaşlar. Koyunumuz daha az olduğu için koyun eti toplayamıyoruz. Evet, ineklerimiz ama fazla. Topla şunların hepsini. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şunu da topla, bunu da topla. Evet, tamamdır. Muhteşem oldu. Kaç? 63 tane oldu arkadaşlar. Şuradaki inekleri de bir toplayalım. Aynen, bunlarla bayağı bir ticaret yapabileceğiz. Aynen, bunlar da küçük kaldı mı? Küçük 2 tane kalsa yeter. Gelin buraya. Ticaret için bunların hepsini kullanacağız. Evet, şunların hepsini bir kullanalım böyle. Şunu da yok et. Derimiz bayağı oldu. Keşke deri isteyen olsa hemen seviye atlatabiliriz. Aynen, şunu şöyle, bir tane de bu. Şimdi ineklerin sayısı azaldı. Koyunları da beslesek güzel olabilirdi arkadaşlar aslında. Koyunları bir besleyebilir miyiz? Aynen, daha çıkmamış. Çıkınca koyunları besleyelim. Şimdi deri varsa deriyi buraya koyalım gitsin. Yumurta var 47 tane, 64 tane. Evet, seviye geliyor. Aynen, kasaptaydı değil mi? Aynen, şurada. Oo, kasaba yeni seviye atlattık. Bakayım bir. Usta oldu. Artık seviye atlatmaya gerek yok. Sadece gördüğünüz gibi tatlı orman meyvesiyle zümrüt kazanacağız. Tatlı orman meyvemiz var arkadaşlar. Bu sayede artık kazanabileceğiz. Zırh yapımcısının seviyesini bir kere atlatsak arkadaşlar çok iyi olacak. Belki güzel şeyler verecek ama onu daha atlatmadık. Bu full, şunu fullledik, bunu fullledik. Şuna bakalım. Aynen, 25 tane. Bununki çok zor. Kağıt. Aha, kağıt çok kolay. Oo, bizim kağıdımız var. Biz neden hiç ilgilenmedik ki? Şuna baksanıza. Şurada arkadaşlar. Bununla biraz ilgilenelim. O zaman hemen yeni bir yer ele geçirmeye gidelim. Evet. Kağıdımız sınırsız. Burada istediğimiz kadar üretebiliyoruz.
Aynen, bunları üretelim. Şimdi kağıt yaptığımız anda kağıtla hemen onun seviyesini bir atlatalım. Çok iyi, 15 tane yaptık arkadaşlar. Kaç tane istiyordu ona bir bakalım. 24 tane istiyor. Çok fazla. O zaman bizim kağıt biriktirmeye başlamamız gerekiyor. Aynen. Bu saatten sonra kağıt biriktireceğiz. Su yosunu biriktireceğiz. Aynen. Biriktirdiğimiz şeyleri şuradaki sandığa bir koyalım. Şunu biriktireceğiz. Kağıt biriktireceğiz. Tamamdır. Şeker kamışı burada. Yumurtayı şuraya koyalım gitsin. Evet. Balları şuraya koyalım. Hatta bunlar bir tane üzerimizde ağaç yok ki. Bunu da şimdilik şuraya koyalım. Üzerimizi düzenleyip gidiyorum. Hazır mısınız? Zümrütü şuraya koyacağız. Evet. Şu zırhı da şuradaki sandıklardan birine koyarsak olur. Evet, her şey hazır. Gidebiliriz arkadaşlar. Yepyeni bir ele geçirmeye gidiyorum artık. Hızlı bir şekilde şöyle şuradan elitramızı takarsak uçarak gidebiliriz. Nereye gidelim? Oo, şurada müzik kutusu var. Müzik kutusunu hiç ele geçirmeye gitmedik. En son şu tarafa gittik arkadaşlar. Müzik kutusuna gidelim. Evet, müzik kutusunu bitirdiğimiz anda bu tarafta her şeyi bitirmiş olacağız. Zaten şu tarafa baktığımız anda da şurada bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi katman kayası var. Onu hiç ele geçirmedik. Şuradan müzik kutusuna bir gidelim. Aynen, müzik kutusunda hiçbir şey yoktur zaten. Mantar ele geçirdik, doğru. Şimdi müzik kutusunda sıra. İçeriden papağan sesleri geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda birazcık da zombi sesi geliyor. Şöyle hızlı bir şekilde nereden kırabiliriz? Şu kenardan kırarsak merdiven şeklinde içeriye inebiliriz. Oo, sandık var burada bir de. Aynen, sandığı hemen... Olamaz, aşağıya düşeceğim. Arkadaşlar tuzağın içine düşmüş olabilirim. Şunları bir kıralım hemen. Aşağıya düşmemek için içeriye atladım. Bu sefer tuzağa düştüm. Oo, şunların hepsini bir yok edelim, ölmeden kurtulalım. Yoksa bunlar bizi yok edebilir. Her şey bize saldırmaya başladı. Evet ama zırhımız çok güçlü. Canımız azalmıyor. Aşağıya düşecektik. En büyük hatayı yaptık. Şuradan dışarıya düşseydik bütün eşyalarımız belki giderdi arkadaşlar. Ama eşya korumamız varsa gitmeye de bilirdi. Evet, papağanlar çok gürültü yapıyor ama hepsinden kurtulduk. Çok güzel. Tamamdır. Şunu da yok et. Evet, içeriği çok iyi ele geçirdik kolay bir şekilde. Az kalsın aşağıya düşecektik. Zümrüt bulduk. Barut bir tanecik bulduk. Demirler bulduk. Kaplumbağa çağırma bulduk arkadaşlar. Eşek çağırma ve elmas. Şunları koy gitsin. Aynen, kemik dursun. Belki işimize yarar. Şunu koy gitsin. Evet. Aşağıda zombiler devam ediyor. Şuna bir ok atalım. Evet, nerede? Bir vuruşta onu yok ettik. Şunu da. Aynen, şuradan şöyle. Çok iyi. Burada hala zombiler devam ediyor. Papağanlar burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Müzik kutusu var. Aha, içinde müzik diski varmış. Deneyelim bakalım. Aynen, burayı ele geçirmeyi başardık. Şunun içinde elmas var mı acaba arkadaşlar? Aynen, bu devasa büyük elmas ama içinde gerçek elmas var mı bilmiyorum. Şunu bir kıralım. İçinde elmas çıkabilir.
Olamaz. Elmasın içinden hiçbir şey çıkmadı. Evet, tamamdır. Burası sadece elmas şeklinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Papağanlar dans etmeyi neden bıraktı? Papağanları bir kez daha dans ettirelim. Evet, çok iyi. Biz buradan kurtulalım. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde buradan çıkalım arkadaşlar. Evet, merdiven şeklinde yaptık. Arkamız boştu. Ok attan da aşağıya düşebilirdik ama son anda içeriye atladım arkadaşlar ve ölmekten kurtulduk. Şuradaki sandığı biz aldık mı? Aynen, bunu aldık. Şunları koy gitsin şöyle. Evet, tamamdır. Her şeyimiz hazır. 2 tane elmasımız oldu. Burayı da ele geçirdik. Nereden çıkabiliriz? Şuradan bir kırık açalım, uçarak gidelim. Aynen, buradan uçabiliriz. Şunları da koyalım sandığa. Çok iyi. Luffy'ye verebiliriz. Çürük etleri geri götürelim. Luffy'yi besleyelim arkadaşlar. 47 tane inek etimiz zaten var. Onunla şimdi ticaret yaparız. Elitramızı bir takalım. Bakın uçarak istediğimiz gibi gidiyoruz. Sırtımızdan ayağımızdan 2 tane okla vurmuşlar. İki ayağımızdan da vurmuşlar. Şuna baksanız, aha biri gitti. Sadece bir tane kaldı. Bir tanecik fişekle geldik. Havada uçarken arkadaşlar yemeğimizi yiyelim. Aynen. Çok iyi gittik ve geldik. Bir sürü eşya da bulduk. Şimdi müzik kutusunu da ele geçirdiğimize göre artık müzik kutusunu getirmeyi unuttuk. Aynen, onu getirecektik. Şimdi şuradaki sandığın içine şu elması koy, zümrütü koy, demiri koy. Kaplumbağa çağırma direkt nereye koyabiliriz? Su olan bir yere koyabiliriz arkadaşlar. Kaplumbağalar gezer. Aynen, bakın şurada su var ya. Bunun içine kaplumbağaları koyabiliriz. Olamaz. Olamaz, kaplumbağalar sıkıştı, ölecek. Şunu kır, şunu kır. Oo, az kalsın kaplumbağa ölecekti arkadaşlar. Son anda kurtardık. Hata yaptık. İçinde sıkıştılar. O kadar büyük olduklarını bilmiyordum. Evet, şu şeker kamışlarını bir toplayalım. Şimdi kaplumbağalar için sulu bir yer yapmamız gerekiyordu ama kaplumbağaları koyacak yerimiz yoktu arkadaşlar. Ben de kaplumbağaları direkt oraya koydum. Aynen, şöyle 2 tane, 12 tane daha oldu. 27 tane oldu. Kağıt toplaması da zormuş. Birazcık daha büyük yapsak olurmuş aslında. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde şu kemik tozlarını şuraya koyalım gitsin. Luffy'ye çürük et verebiliriz. Al bakalım Luffy. Bir tane kayış bulsak slime'larla arkadaşlar eşek yapabiliriz ama eşeği nereye koyalım? Aynen, eşeği şimdilik şuraya koyalım, burada dursun. Sandık yapabiliriz. Evcilleştirelim hatta bir tane. Aynen, bu evcil olsun bir tane. Buna sandık da koyalım arkadaşlar. Bunu iple bağlayacağız. Evet, sen neden evcilleşmiyorsun? Şunu evcilleştirelim bir tane sadece. Oo, bakın evcilleşmiyor hala. Olamaz. Elitrayı çıkarıp zırhımızı bir giyinelim arkadaşlar. Bunu evcilleştiremiyoruz galiba. Bu dursun, bunu sonra evcilleştireceğiz. Şimdi bizim hızlı bir şekilde hemen şöyle zümrütlerimizi bir alalım. Artık şu köylüye bir seviye atlatalım. Çünkü başka şeyler almamız gerekiyor arkadaşlar. Zırh yapımcısı. Bakın burada. 3'e düşmüş, gördünüz mü? Bir tane, 2 tane, 3 tane, 4, 5 ve 6. Oo, sonunda seviye atlattık. Birazcık seviye atlatsın arkadaşlar. Yeni ürünler alabilelim. Sonunda 4 tane demire zümrüt veriyor. 33 tane zümrüte çam veriyor. Bu gerçekten çok zor arkadaşlar. Bunun seviyesini atlatmamız bayağı uğraştırabilir.
Aynen, şu zırhları satamıyor muyuz geri? Eritebiliyor muyuz? Aynen, onu deneyelim bir tane. Oo, kömür hiç kalmamış. Bütün kömürlerimiz bitmiş. Kömür adasına gidip oradan birazcık kömür toplamamız gerekiyor. Bunları tek tek eritip demir parçasına çevirebiliriz. Böylece boşa gitmez. Deneyelim. Demir parçasıyla arkadaşlar tekrardan bunları demir blok yaparız. Bakın böyle. Ama buna uğraşmayalım şimdi. Şöyle koyalım gitsin. Zümrütlerimizi şuraya koyalım. 47 tane. Evet. Her şeyimiz hazır mı? Şimdi şunları da yeni köylü üretmeden ve yeni meslek vermeden önce arkadaşlar tekrardan 4 tane köylü var. Şu ikisi full. Şunla ticaret yapması zor. Buna da kağıt vereceğiz zümrütle. Bizim kağıt toplamamız gerekiyor. Aynı zamanda da bir tane fulllediğimiz var mı? Su yosunu olanı da fullledik zaten. Artık su yosununa gerek kalmadı. Biriktirmeye de gerek yok. Sadece zümrüt kazanmak için toplayabiliriz. Zümrütlerimizi kazanacağız. Şunları verdiğimiz anda bakın böyle 5 tane daha zümrüt. Aynen. Zümrüte de zaten şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Tamamdır. Bizim kağıtla şunun seviyesini atlatmamız gerekiyor. Evet. Zümrütümüz 5 tanecik daha oldu. Şuraya koyalım. Çok iyi. Her şey hazır mı? Kaplumbağayı koyduk arkadaşlar. Eşeği evcilleştirmeye çalışıyoruz ama evcilleşmedi bir türlü. Aynen, şunlardan bir sürü biriktireceğiz ve hepsini aynı anda kağıt yapacağız. Şu eşeği neden evcilleştiremedik? Sandık verecektik. Sonunda evcilleştirdik. Bakın köylü balkona çıkmış, gördünüz mü? Evet, tamamdır. Eğer buna sandık takabiliriz belki. Çok iyi. Arılar bal da yaptı arkadaşlar ve gördüğünüz gibi köylü balkona çıkmış. Onun yanına çıkabiliriz biz de. Şuradan balkona çıkalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde evimizi ve adamızı geliştiriyoruz ve yepyeni yerleri ele geçiriyoruz arkadaşlar. Müzik kutusunu ele geçirdik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.